Misafir ol gel bana, börekler sarayım sana diyoruz. Haftanın ödüllü oyununu oynuyoruz. Şimdi efendim haftanın ödüllü oyununda görmüş olduğunuz bu şahane altın kolyeyi vereceğiz. Bakalım kim kazanacak ama gelin öncelikle bu kolyeyi sizin için nasıl seçtik birlikte izleyelim.
Bence ben. İzle.
Müge Hanım merhabalar. Yine kolye seçiyorsunuz galiba.
Evet, dış ses hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Güneş kolye mi deniyor bu modele?
Evet, güneş kolye geçen haftalarda takmıştık gelinlerimize, inanılmaz beğenildi. Şöyle tekrardan bu hafta gelinlerimize bu güneş kolyeden hazırlamıştım. Ona bakıyordum.
O zaman ben size teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Teşekkür ederim dış ses, hoşça kal.
Görüşürüz.
Evet, hemen kuralı hatırlatıyoruz. doksan saniyemiz var. doksan saniyede en çok kalem börek saran <laughs> gelinimiz bu görmüş olduğunuz armağanımız olan altın kolyeyi kazanmış olacak. Öncelikle dilerseniz ben bir tane göstereyim.
Tabii.
Olur aslanım.
O tarz e, saracağız. Tabii ki düzgün olanları seçeceğiz. Gerçekten biçimsiz varsa onu eleyeceğiz. Şimdi işte görmüş olduğunuz üçgen üçgen hazırlanmış zaten yufkalarımız. İster kaşıkla alabilirsiniz, İster elinizle alabilirsiniz. Ellerimizi yıkadık geldik. Aynen. Hani genelde böyle Ramazan'da çok güzel olur sahurda, iftarda.
Evet.
Değil mi? Benim anneciğim rahmetli babam çok severdi.
Buzluklarda ilk yer alan yer.
Ay canım benim, mekanı cennet olsun. Hep bunu yapardı. Şimdi bu şekilde gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde. Tamam mı? İster su, ister yağ. Siz hangisini isterseniz batırıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bitti. İşte bu. Görüntümüz bu olacak. Okey mi?
Okey aslanım, hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman hep birlikte şöyle bunu da buradan alıyorum. Hatta şuraya bırakıyorum. Rol model kendileri. Şimdi üç, iki, bir, başla.
İki, bir, başla.
Evet. Sen de benim gibi elinle koymayı tercih
Fatma Nur
Çok yavaş.
ettin.
maydanoz fazla mı olmuş sanki?
Biraz daha muntazam, biraz daha muntazam,
Biraz azaltsaydın evet.
Biraz daha Evet.
güzel.
Çok yavaş gidiyorsun.
Evet, suyumuz da güzel
Biraz daha hızlı, hızlı.
Biraz.
Kızlar sizi duymuyorum.
diyorsun. Güzel.
Acaba e,
Hızlan bence de.
Çok abartmana gerek yok içini doldurmaya.
yufkalar eşit mi? Yufkalar da sanki değil.
Çünkü taşar.
Bir de
Ay orası yamuk oldu.
Benim elim boldur aslanım.
evet.
Aza,
Yamuk oldu.
Öyle mi?
aza gitmez.
Etrafa bulaştığı için de yapışabiliyor.
Biraz yaydır bence.
Ha.
Dikkatli ol.
Fırında mı yapıyorsunuz, yağda mı yapıyorsunuz bu böreği?
Biz yağda
Biz
Biz yağda
yapıyoruz.
yağda
severiz aslanım.
Evet, bence de bunun
Aynen.
Evet, yağda kızartıyoruz.
hakkı yağda kızarmaktır. Biz bunları böyle yaparız yaparız, buzluğa atarız, böyle poşetlere
O da çok ince.
E, peynirler biraz kenarlardan
doldururuz kalem böreği.
Evet, biz de yaparız.
taşıyor gibi. Bak dikkatli yapmaya çalış Fatma Nur.
Allah
Güzel.
Peynirin de
döktün hep.
Ay o çok az oldu ama bak.
böreği çok az oldu.
Çok az oldu.
Örnek şurada.
Yırtıldı içinde, içinde
Ha.
Evet.
yırtıldı.
Bakayım. Güzel.
Aslanın içinde
Ne, be- ne
Oldu mu?
yırtılanı sayacak mıyız?
peyniri koyuyor içine?
Bakayım. Oldu ama.
Evet görüyoruz.
Sayalım.
Güzel gidiyor.
Aa.
Bunlar kızaracak. İftarda hop yiyeceğiz.
Bak orası.
Sararken dikkatli ol da.
Güzel, güzel.
Kenar, kenarları açılıyor.
Peynirleri her yere döktün ama bak olmuyor.
Evet,
Yazık günah.
Kızlar övgülerinizi bekliyorum kızlar.
halılara her yere döküldü. Her yer şu anda
Neyi bizi?
Yok, hiç önemli değil.
peynir.
Devam et. Mühim olan sarması ama
Allah.
Kayınvalidenin yanında
yerlere saçılmasın
Her yere döktün.
yapsaydın yani.
nimet, Allah muhafaza. On.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Burası olmadı, burası olmadı,
dört,
dört,
olmadı.
üç, iki,
üç, iki,
Olmadı.
bir, sıfır.
bir, sıfır.
Sıfır. Alayım şöyle tabağı hayatım.
Şöyle aslanım.
Evet. doksan saniyede gelinimiz. Bir.
bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi kalem börek sarmış. Yarın kimdeyiz?
O pek de kaleme benzememiş ama biraz dolma böyle olmuş.
Ben de.
Ha?
İçi dolu dolu.
Ben de aslanım.
Yani.
Daha lezzetli.
Hadi bakalım siz nasıl saracaksınız?
Yani.
Yarın Aycancığım sen ne diyorsun?
Göreceğiz.
Ben yediden fazla saracağım eminim. Geçerim
Diyorsun.
Göreceğiz.
Fatmanur, evet.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum aslanım.
Şimdi buradan yatak odasına göndermek istiyorum sizi. Ben de şuraları toparlayayım.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım gelinler gelin yatak
Olur aslanım.
Hadi gidelim.
odasına geçiyorlar.